Selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Deste seçmeli bir açılımla karşınızdayım. Bu açılımda aklınızdaki kişiler, niyetlendiğiniz kişiler, kalbinizdeki kişiler ya da sevdicekleriniz, platonik aşklarınız da olabilir. Artık kime niyetlendiyseniz o kişilere sorular sorduk ve bu sorulara yönelik olarak bir tarot okuması söz konusu. Aklımdaki kişilerin kalbinde var mıyım? Beni düşünüyor mu? Veya şu anki gündeminde neler var gibi sorularımız ve bu sorulara yönelik bir tarot okuması yapacağım. Şu birinci destem ve objesi, şu da ikinci destem ve objesi. Derin bir nefes alın, o kişiden bir an ya da o kişiyi hayal edin, ismini seslendirin. Hangi deste size sıcak geliyorsa, hangisini size çekiliyorsanız videoyu belli bir süre duraklatabilir ve tercihinizi ona göre yapabilirsiniz. Acele etmenize hiç gerek yok. Biz bütün gün buradayız. İsterseniz bir çayınızı kahvenizi alın. İçtikten sonra tercihinizi yapın. Bunu söyledikten sonra ben hemen birinci destemle okumama başlıyorum. Ve bu da sizin için sonuç kartıydı. Bakalım ne olacak. Onu sonradan açacağım en son. Şu da şöyle dursun. Birinci deste sahipleri. Aklınızdaki kişiler dedik. Kalbinde neler var size dair? Kalbinde ne var? Bu sormuş olduğumuz soruda bu insan size dair bir başlangıç yapmak istiyor. Ancak şu an yapmak istediği başlangıç konusunda bu insanın çok yorgun olduğunu ve bir çıkmazın içerisinde sanki eli kolu bağlı, adım atacak hali yok, önünü görebilecek bir şey yok. Durum söz konusu değil. Ancak kalbin içerisinde diyor ki belki de birçok kararsız kalmış, ikilemde kalmış ve çaresiz olduğunu şu an bize söylüyor bunlar. Hemen şu kartlarla destekleyeyim. Tam şu an an be an, yani anın içerisinde bu insan sanki bir şeyin içerisinde yolun sonunda aşağı düş, bir adım atsa uçuruma düşecek gibi kendini çok e, kalbin içerisinde bir tehlikeli durum olduğundan bahsediyor. Ama niyetinde bir tamamlanma, bir hikayenin sonlanması, yani bu sonlanma mutlu sonla bitmesi, ev yuva kurmak, sıcak bir aile temasından bahsediyor. Şu an bunu yapabilecek rolde, şu an bu görevi üstlenebilecek ruh halinde olmadığını söylüyor. Yani kalbin içerisinde varsınız, nasıl varsınız? Ben çaresizim, sana bir adım atmak istiyorum ama atma, adım atmam için cesur olmam gerekiyor ve bu insan yeterince cesur olmamakla birlikte korkuyor. Yani bir şeylerden düşmekten, bir şeylerden vazgeçmekten. Bu cesur olmamasının sebebi ise onun elini kolunu bağlı bırakan durumlar. Belki ailesiyle ilgili bir durum söz konusudur ya da miras, para bölünmesin, işte Maddi anlamda belki bir zorlanma yaşayacaktır. İşte bu zorlanmadan vazgeçmemek için size söylediği şey hani ya serden ya yardan, en iyisi yardan. Şu an beni bu şekilde bırak açıkçası diyor. Elim kolum bağlı, çaresizim modundayım. Sizi evet, kalbinizdeki yeriniz böyle bu insan için. Şu an dediğim gibi sizi düşünüyor mu noktasında, evet, kesinlikle bu insan sizinle yepyeni şu bir elini kolunu bırak, bağlayan, onu zora ite, iten, çıkmazda bırakan bir durum var. Bu durumun içerisinde bu insan çıkacak. Yepyeni bir başlangıç, yepyeni doğuş, sanki beraber bir şey yapma, nasıl söyleyeyim, adım atma, yeniden bir başlama. Buna karşı çok istekli olduğunu görüyorum. Sizin zihninizin içerisinden bir türlü atamadığını, e, şu an beni dinleyenler dişillerse siz koç, aslan ve yay grubuna mensup olabilirsiniz. Ya da bu insana hissettirmiş olduğunuz enerji bu. Çok fazla ateş elementinde, çok fazla pozitif enerji saçan güçlü lider konumunda. Bu insan size karşı böyle tutkuları ve düşünceleri çok fazla yoğun. Sizi belki çok fazla arzuluyordur. Sizi çok güçlü lider pozisyonunda görüyordur. Hani kendinize kat be kat güçlüsünüzdür. Eğer beni dinleyenler şey eril grupta yer alıyorsa sizi düşünen kadın böyle bir figür açıkçası. Hemen şu kartımla devam etmek istiyorum. Tık tık. Cimri. Evet. Ama bu insan çok cimri. Yani neden düşüncelerini ve duygularını açma konusunda ya da bunları ifade etme konusunda küçük küçük adımlar atıyor ve çok da şey, aslında size biriktirmiş olduğu duygu çok yoğun. Sanki şurada mesela, burada hani güneş, açan güneş, bu sizin duygularınız. Şu da resmin görünmeyen kısmı. Bu kadar yoğunluktayken size göstermiş olduğu resim böyle değil yani. Siz onda görürken sanki ilgisi yok, sevgisi yok, beni düşünmüyor gibi bir algıya kapılıyorsunuz. Ama bu insanın gözü sizin üzerinizde olmakla beraber sanki bilerek bu hareketi yapıyor. Çok fazla sevildiğinizi düşünmemenizi istiyor. Çünkü belki de onu bu durumda bırakan, zorlayan bir durum vardır. Ama dediğim gibi size karşı duyguları coşma, taşma noktasında alev alev gelen zihni içerisinde bu insanın artık kendini zor denetliyor, zor kontrol altına alıyor dedik. Tabii ki hikayemiz bu kadar değil. Şunu biraz daha şöyle almak istiyorum. Net görünsünler. Cicişler, siz şuradan kalkın. <laughs> Kartlarım net görünsün istiyorum ki Evet, dediğim gibi yani bu insan bir e, sizle bir başlangıç, bir adım atmak. Eğer bir ilişkiniz yoksa aklınızdaki kişiyle bu insan size dair böyle bir başlangıç yapacak, bir cesurca bir adım atacak. Dediğim gibi şurada bir noktada bu insan çok cesur davranmıyordu, geriye çekiliyordu. Artık diyor ki ne olursa olsun e, adım at, atacağım yer, hani bir uçurumdan düşmek sözünüzü kullanmıştık ya az önce. Bu kez diyecek ki evet, uçurumdan düşmeye bile razıyım. Çok cesurca bir adım, çok cesurca bir başlangıç yapacak. E, henüz bir ilişkiniz yoksa ya da ilişkiniz tamam böyle flört aşamasındaysa, bir başlangıç noktasındaysa ya da bir adım atılmamışsa bu ya da hiçbir ilişkiniz yoksa platonikse bu insanın size karşı duyguları var ve duygularıyla ilgili size bir başlangıç yapacaktır, bir adım atacaktır açıkçası. Çünkü sizi zihni içerisinde düşünüyor, kalbin içerisinde varsınız ve gündeminde de bir başlangıç yapma durumunu sezdik. Ee, evet. Şu an bu gündem konusu tamamen çok ters geldi. Gündemde ne var diye sorduğumuz zaman bu insan bir diyor ki birinin ben fırsatını hep geri tepiyorum. Ee, bazı aydınlanmamış, ortaya çıkmamış durumlar söz konusu. Ne kadar kalbinin, düşüncenin içerisinde size ait duygular bu kadar parlıyor, bu kadar güzel, pozitifken gündeminde ise bu insanın çözemediği bazı belirsiz durumlar söz konusu ve bu belirsiz durumlar halen netleşmediği için, yani bir aydınlanmaya eremediği için belki de size karşı şey davranıyordur. Sizi arkasına, arka plana almış, ikinci plana atmış. Size karşı duygularını çok net açamamasının sebebi ise bu insanın böyle e, açıklayamadığı, netleştiremediği, e, hani bıçağın iki ucu keskindir ve bundan korktuğu için hangi ne tarafa gitsem beni kesecek ve canım yanacak. Bundan da korktuğu için size açıkçası duygularını çok açamıyor, net açamıyor, ifade edemiyor, çok konuşamıyor. Sebebi ise bu. Biraz daha netleştirelim. Sizden beklediği şey anlayış açıkçası. Şu an e, aranızdaki durum bu insanın diyor ki ben anlayış bekliyorum. Bir ikilemde mi kaldınız? Bu insanı çaresiz bırakan bir durum var ve çaresiz bıraktığı için çevresindeki insanlar diyor ki beni biraz anlayın, anlayışlı bırakın. Çünkü şurada bir kafesin içerisinde çıkamaz. El kolu bağlı, çaresiz bir insandan bahsediyoruz. Şurada hemen hemen aynı enerjiler geldiler. Yani bu insanın çevresinde ya da size söylemek istediği şey bu açıkçası. Diyor ki evet ben bir çaresizim, çıkmazın içerisindeyim. Belki de evlidir ya da bir ilişkisi söz konusuysa, üçüncü kişiler de varsa. Şu an diyor ki bekle zamanı var açıkçası. Elim kolum bağlı, çıkamadığım, kendimi kurtaramadığım durumlar var. Ama sen hala benim için çok değerlisin ve çok güzelsin. Size karşı bir başlangıç yapmak, tutkuyla bir başlangıç yapmak konusunda bu insan kesinlikle kalbinde ve zihninde çok fazla yer ayırsa bile E, gündeminde onu meşgul eden başka durumlar söz konusu. Evet, bu da dedik ki şurada benim belki para durumu maddi anlamda söz konusu olabilir. Bu insan kesinlikle para konusunda e, maddi anlamda sıkıntıları var. Onu böyle çaresiz bırakan, elini kolunu bağlayan, belki yetersizdir, belki çökme noktasındadır ya da bunu çok fazla düşünüyordur. Geleceğim ne olacak, yarın ne olacak, nasıl para kazanacağım, nasıl iyi bir yuva kurup aile kurmak için nasıl çalışmalıyım noktasında bu insan bu yüzden de sizi kendine kapatıyor ve size bu yüzden kendini açamıyor. Hani sebebi çıktı ortaya açıkçası. Aa, bakar mısınız, size bir hediyeyle gelecek. Çünkü bu insan hafifleyecek, ferah ve yeni bir yol, yeni bir başarı. Çok güzel geldi. Şurada da bir kendini hafifletme durumu söz konusu ya. Bu insanın açık, e, sahip olduğu şey, aklındaki şu anki gündeminde olan şey böyle hafiflemek, yüklerinden kurtulmak, kendini daha özgür hissetmek ve cesur atılımlar ve başlangıçlar yapmak. Riskli konular var ve bu riskli konular belki maddi anlamdadır. Dediğim gibi çoğunluk olarak maddi anlamda geldi. İş, ekonomik anlamda sıkıntıları var. Size belli etmiyor. Siz bunun farkında değilsiniz, muhtemelen bilmiyorsunuzdur. İşte bu sebepten dolayı bu insan size karşı duygularıyla ilgili net değil, kararsız, belirsiz bir sürecin içerisindesiniz. Ama bu insan size böyle yepyeni bir değişimle gelecek. Yepyeni yüzünü size sunacak. Bu çok güzel. Sizin tam beklediğiniz, istediğiniz gibi hediye gibi gelecek. Hadi bakalım böyle bu ayın sonu gibi güzel bir <laughs> şeyle kapınızı çalsın. Beni de düğününüze çağırın. Bir zaman vermek geldi içime. Şu an şöyle bir dörtlü zamanlara bakın. Ee, ya da dediğim gibi bu senenin başlangıcı olabilir ya da senenin sonlarına doğru güzel bir gelişme ve güzel bir haber alabilirsiniz. Çünkü bu aklınızdaki kişilerin e, size dair e, kalbin içerisinde, gündeminde ve düşüncelerinde geniş bir yelpaze gibi ayrılmışsınız yani. Her konuda sizi düşündüğünü net olarak söylüyor. Kalbin içerisinden geçiyorsunuz. Şu an onu tutsak eden, esaret altına alan durumlardan kurtulacak. Çünkü dedi ki kibir ve gurur dedi. Son bu. Yani bu insanın kibir ve gurur noktasında da kendisini törpülemesi, düzeltmesi gerekiyor arkadaşlar. Çok fazla belki bu egosunu kıracak. Egosunu kırdıktan sonra size doğru e, şey atımlar yapacak. Daha cesur olacak. Duygularını artık e, inanamayacaksınız. Yani diyeceksiniz bu insan o insan bu zamana kadar bu şekilde ilgili davranmıyordu. Ya da bunun gerçek yüzü böyle miydi? Evet, çünkü bu insan başka bir hediyeyle size kendini bu yüzüyle sunacak. Bu zamana kadar böyleydi. Şöyle bir resim çiziyordu size. Gördüğünüz resim profili buydu. Ama bundan sonra sanki yenilen, yenilenecek. Tamamen duygularıyla ve duygularının dışında aynı zamanda daha böyle sevecen, daha ponçik <laughs> bir resimle size kendini sunacak, adeta bir ikram etme, hediye durumu söz konusu. Bence siz de bu hediyeden dolayı çok mutlu olacaksınız. Birinci deste sahipleri. Açıkçası çok güzel geldi. Umarım uyumlanmışsınızdır. Uyumlandıysanız kanalıma abone olup yorum yapabilirsiniz. Teşekkür ediyorum sizlere. Hemen ikinci desteme geçeceğim.
İkinci destem için şuydu. Oh, ikinci deste sahipleri. Sizin için bütün kartları açmak geldi içimden. Bir uyarı var. Çünkü tüm resmi görmek, sonrasında yorum yapmak istiyorum. Sizin için böyle bir... Hmm. Hmm. Ne oldu? Bu insanla yollarınızı mı ayırdınız? Tartıştınız mı? Karşınızdaki insan çok böyle görünmüyor ve ben şöyle net görünsün istiyorum. Evet, zor bir insanla karşı karşıyayız. Açıkçası söylemek gerekirse. Ee, bu yüzden de dediğim gibi tüm kartları açmak istedim. Hı. Bu mesaj geldi, aşk mesajı. Yani bu insanın kalbinde size dair neler var? Diyor ki iyimser kal diyor. Bu insan sanırım kalp kırıl, kalbi mi kırılmış? Böyle bir aşk acısı mı çekmiş? Ya da bir sizin ilişkinize dair bir yıkım, ayrılma, şiddetli bir tartışma mı söz konusu olmuş? Hani kalbin içerisinde şey diyor, iyimser kalamama durumu söz konusu bu insan. Bir belki başlangıç yapacak, bir adım atacak ya da ilişkinize dair size böyle bir haber gönderecek. Ancak çok fazla bu insanın ego çalıştırdığını, kibirli, gururlu olduğunu görüyorum. Belki de yıkılacak olan bu insanın gururu, egosu ya da duvarlarıdır. Bundan sonraki süreç içerisinde iyimser kalacak, ilişkinize dair daha olumlu yaklaşacak. Sanki bir ön yargısı var açıkçası bu arkadaş. Bakar mısınız, şey geldi. Ego bağlanma. Bu insan belki egoları vardır. Bağlanamama durumu söz konusudur. Ve zihninin içerisinde size bağlanamamaya ya da bir ilişkiye ya da bir karşı cinse, bir insana bağlanamama, günü daha çok günü bir hayatı günübirlik yaşama.
durumları söz konusu. Bir insanın değiştirmesi gereken ciddi durumlar söz konusu. Siz ikinci deste sahipleri. Bu arada ikinci deste sahip, ikinci desteği seçenler için böyle çok zor enerjiler geliyor. Hayırdır inşallah diyorum. Şimdi bu insan kalbinde var mısınız noktasında sanki bir ayrılma, yolların bir tarafa ayrılması, aşka ya da ina- şeye dair, duyguların tekrar yeşermesine dair bir ümidi kalmayan bir aklınızdaki kişiden bahsediyorum. Zaman zaman size dair bir belki ufak girişimleri olsa bile havada kalıyor. Ya da çok minik ufacık olduğu için siz bunun farkına bile varmıyorsunuz. Çünkü bu insanın bu konuyla ilgili kalbinde iyileştirmesi gereken durumlar söz konusu. Yani kalbinde misiniz? Yani şu an yaraları var açıkçası. Ya da belki bir alev tartışma durumu söz konusu olmuş ve bu ciddi bir tartışma olmuş. Belki de ayrılmışsınızdır. Hani zaman zaman bu durumu sorgulasa bile bazı şeylerin bittiğini ve üstünü toprakla örttüğüne dair bazı mesajlar alıyorum. Ama sizi düşünüyor mu noktasında, evet bu insan sizi düşünüyor. Dediğim gibi sanki aranızda böyle söylenmemesi gereken sözler söylenmiş, çatışmalar, tartışmalar mı çıkmış? Hani bir mahkemelik mi olmuşsunuz ya da o raddeye mi gelmişsiniz? Hani yüzleştiniz ve kılıçlarınızı çektiniz, bir şey duygusal anlamda açıkçası bir başlangıç yaparken bu insanın buna dair bir tedirginliği söz konusu. Çok fazla zihinsel anlamda zihni çok aktif. Biraz da diyor ki hani bir çakal enerjisi geldi. <laughs> Korkun bu insandan. Egolarını kırması gerekiyor. Çok inatçı bir insandan bahsediyoruz. Burada aldığım yoğunluklu enerji sanki siz ayrılmışsınız. Yani yollarınız ayrılmış. Bir ilişki adımı, ilişkiniz çok ilerleyememişken bu insan egolarına kapılmış ya da çok kibirli olduğu için hep e, bütün ilgiyi, şeyi, anlayışı sizden beklemiş. Hep alan taraf olmuş. Çok kendini yüksekte gören bir insan, açıkçası bunu söyleyebilirim. Lider pozisyonunda ve e, zihnisi konusunda ben nasıl onu düşünebilirim ki? Ya da ben ona nasıl adım alıp atabilirim ki? Atması gereken, yaklaşması gereken kişi o. Ben biraz vereyim. Hani ben ona kaşıkla vereyim, o bana kepçeyle versin durumu söz konusu bu insanda. Dediğim gibi şu an sizin böyle e, zihninizin içerisinde bu insanın size dair düşünceleri şu: biz tartıştık, şiddetli bir tartışma durumu söz konusu oldu. Evet, ben bir adım atmak istiyorum ama tekrar aynı şeyleri yaşar mıyız? Sanki biraz da süreci e, doğal akışına bırakmış. Diyor ki e, bakalım önümüzde ne olursa, hayat, kader, kısmet meselesi olursa olacağı vardır gibi kendisini suyun akıntısına bırakmış. Nasıl olsa diyor ki o akıntı beni gideceğim yere götürür gibi düşüncesi var. Ve aynı zamanda sanki ciddi bir ilişki, evliliğe dair aklınızdaki niyet kişiler ya da niyetlendiğiniz kişiler kimlerse bu konuyla ilgili bu insanın bitirmesi gereken bir durum söz konusu. Çünkü bu konuda açıkçası net olmak gerekirse bu insan ciddi bir ilişki konusunda ya da bağlanma konusunda e, şeyleri var. Çok da iyimser değil. Belki geçmişte bir şey yaşadı ve geçmişte yaşamış olduğu durumlardan ötürü e, şu an bu enerjide yani bağlanamıyor. E, insanları ikinci planda görüyor aşkı, günü bir günü birlik yaşamak değil de e, çok da fazla dediğim gibi an, anda kalan, anı yaşayan ve yavaş enerjileri olan birinden bahsediyorum. Evliliğe dair ya da ciddi ilişkilere dair bu insanın böyle bir durumu söz konusu olmuş ama şöyle baktığın zaman gündeminde de çok sağlıklı enerjiler yok. Hani çok zor e, bir kişiden bahsediyorum. Zor bir ilişkiden bahsediyorum sizin için. Bu insanın kendini dışarıya kapattığını ya da size kapattığını, şu an tamamen depresif bir modda. Ama bu süreç onun için sonlanacak ve biraz iyileşmesi, şifalanması gerekiyor. Acı çekiyorsa aşk anlamında sizden yana ya da duygusal anlamda bir yıpranması söz konusuysa belki karşılıklı birbirinizi yıpratmış da olabilirsiniz. İşte bu insanın bunu bitirmesi gerekiyor. Çok fazla şey enerjileri aldım. Yani hem tılsım hem kılıç enerjileri var. Bu aklınızdaki kişiler ikizler, şey terazi ve kova burcu olabilir. Çok fazla mantık çalıştıran, çok fazla zihinsel süreçler içerisinde şey yapan, tartışmaya giren bir insan ve bu mahkeme süreciniz neyse bununla ilgili çok fazla korkuları, endişeleri olmuş. Sanki bu yüzden bir yıkım yaşamışsınız. Bir yıkım yaşamışsınız. Bu yıkım sonucunda şey olmuş. Böyle yüzleştiğiniz, tartıştığınız, kılıçlarınızı çektiğiniz bir durum <laughs> söz konusu. Ve bu insan uykusuz geceler, kabuslar görüyor. Belki sizi rüyasında görüyor. Bir vicdan azabı söz konusu. Artık ne yaşattıysa sanki onu yaşıyor gibi diyebiliriz. Hani ilahi adalet bu insan için tecelli etmiş ve belki sizin ahınızı almışsa ya da birilerine bu konuyla ilgili iğneler batırmışsa şu an kılıçlar ona doğru e, batıyor. <laughs> Rahatsız eden durumlar söz konusu. Şunu az önce açtım ve gördüm ki sahtelik dedik. Yani <laughs> e, belki de size şey bu yüzünü göstermiyor olabilir. Göstermediği bir durum söz konusu olabilir. Hani yalan olan, eksik olan, hatalı olan bir durum var. Belki bu süreci bu şekilde yaşadınız. Bu insanın gündemi çok sağlıklı değil açıkçası. Ama bir yeni doğuş olacak mı size ve ilişkinize dair? Gündemi yani yeniden değişecek. Yeniden bazı şeylere karşı düşünceleri olumlu olmaya başlayacak. Çünkü simsiyah, karanlık. Hani sorsanız tamamen depresif bir modda, depresyonda olabilir bu insan. Çok mutlu değil gündeminde. Zor enerjileri var. Bunları halletmesi gerekiyor. Belki bir evliyse ayrılma durumu söz konusu, boşanma ya da ailesel anlamda bir e, kayıp yaşamışsa bu, bu kişiler şu an zihninin içerisinde bir yardıma ihtiyaçları var. Ve bu yardım süreci sonunda da sanki kendilerini bulacaklar açıkçası. Gündemleri bu. Size dair daha çok e, bu şeyleri var. Vicdan azabı durumu söz konusu. Bir hata yapmış ve bu bir halt yemişse artık ne yapmışsa tam olarak şu an vermedi ama hani bunu sormadık. Kalbinde misin dedik. Evet kalbindesin. Sizi düşünüyor mu noktasında. Evet acaba te, bırakalım artık. Çok böyle şey olmayalım. Hani yüz yüze geldik. Bir karşılaştık, bir konuşma durumu söz konusu oldu ama biz birbirimizi yiyoruz, birbirimize daha çok zarar veriyoruz gibi düşünceleri olduğu için bu aklınızdaki kişilerin hani belki de sahte davranacaktır, size gerçek yüzünü göstermeyecektir. Şu an için bu insanla e, iletişiminiz kopuk olabilme ihtimali çok yüksek. Biraz açıkçası e, kendini iyileştirmesi gerekiyor bu ikinci deste sahiplerinin. Çünkü zor enerjilere sahip ve bir araya geldiğiniz zaman bir çatışma halindesiniz. Hani çok böyle yumuşak anlaşamıyorsunuz ya da yumuşak huyları yok bu insanın. Çok aniden öfkelenebilen biri dediğim gibi. Bu şeye de sahip olabilir. Vurup kırma ya da öfkesini dindirememe gibi bir enerjisi de söz konusu olduğu için yani çok fazla şey burçları söylemek gelmediği için, çünkü bütün burçların enerjilerine sahip siz veya o. Dikkat etmeniz gereken tek şey şu an bu insanın e, vicdan azabı çektiğini, bir konuda rahatsızlık duyduğunu ve bir yardım ve destek alması gerektiğini. Şu an topluma, çevreye karşı kendisini kapatmış. Hani kılıçlarını çekmiş, kimse bana dokunmasın, kimse bana yaklaşmasın. Ben şu anda kendi halimdeyim ve rüzgar beni nereye götürürse götürürse oraya gideceğim. Evet, geçmişte size dair bazı hatalar yaptık ama bu hatalardan da her ikimiz payımıza düşeni aldık. Zaman zaman sizinle ilgili bir adım atmak, bir yaklaşmak ya da bir hamlede bulunmak istese bile bu insan kendisini kapatıyor açıkçası şu an bir ilişkiye ya da yeni bir ilişkiye dair. Aklınızdaki kişilerin e, enerjileri bunlardı. Umarım uyumlanmışsınızdır. Uyumlandıysanız kanalıma abone olup yorum yaparsanız çok çok sevinirim. Çünkü dedim ki iki yüz elli abone istemiştim e, şeye kadar olur mu diye. Kendi şeyimdi bu, totemimdi. E, yani bu senenin sonuna kadar bakalım ne kadar olacak. Olmasa da olur diyoruz. Şimdiden size teşekkür ediyorum. İyi günler.